Merhaba arkadaşlar, bu işte çok para var adlı videomun 3. bölümünü gerçekleştiriyorum şu anda. Hatırlayacağınız üzere ilk bölümünü bu işte çok para var adlı videomun Ekim'in 7'sinde çekmiştik. Ekim'in 7'sinde almıştık bu hayvanları. Şimdi arkadaşlar bu süreçte neler yaptık? İlk videodan size örnekler vereyim öncelikle. İlk videomuzda bu hayvanları işte hani size anlattığım gibi kimsenin beğenip almadığı hayvanları toplamıştık. İlk videomu izleyen arkadaşlar bilir. 80, 100, 120 kilo canlı ağırlıktaki hayvanları toplayıp almıştık. <clears throat> Daha sonra bunların tedavilerini yaparak, besiye alarak bu hayvanlardan para kazanmayı beklemiştik. Şimdi arkadaşlar tam 4 ay oldu. 4 aylık süre içinde neler değişmiş? Şöyle hayvanların videolarını size gösteriyorum. İlk videoyu izleyenler aradaki farkı çok bariz bir şekilde görebilirler. Kiloları haklarında ve yemleme konusunda size bilgi aktaracağım ve bu işten şu ana kadar 4 aylık baktığımız sürede ne kadar para kazandık, ne kadar karımız var onu aktaracağım. Tabi bu esnada hayvan fiyatları %50 civarında arttı. Ben bunu göz önünde bulundurmayacağım. Et 100 liraydı biz aldığımızda hayvanları. Şu anda et 150 lira. Ona göre kıyaslarsak ister istemez para kazanmış olacağız. Ve bu sizi yanıltmasın diye biz eski hesaptan, yani o anki et 100 liraydı. 100 lira ve baskül 70 liraydı. Ona göre hesap yapacağız. Ona göre 10 hayvandan karımızı zararımızı göreceğiz. Arkadaşlar <clears throat> şimdi ilk baştan başlayalım. Yani bu hayvanları ilk aldık getirdik. İlk videoda hepsi mevcut ama yeni izleyenler için tekrardan anlatayım. Bu hayvanları getirdiğimizde 80-120 kilosu canlı ağırlıklardaydı hayvanlar. Ve bakımsız bitik. Hayvanlarda mantar ve rahatsızdı hayvanlar. Bunlara biz ne yaptık? İç parazit iğnelerini uyguladık. Dektomak, Ivomec vesaire iç parazit ve haplarını attık. Kontil kullandığımı söyledim size ve piyasada da normal iç parazit hapları mevcuttur. Onları kullandık. Daha sonra üçlü karma aşılarını uyguladık ve hayvanlarımızı besiye bağladık. Besi derken küçük hayvan besi olmuyor biliyorsunuz. Besi demeyelim. Yani işletmemizi aldık. Bakım ve beslemeye başladık. Daha sonra arkadaşlar başladığımızda bu hayvanlara öncelikle ne girdik? Protein girdik. Hayvanlar küçük olduğu için, kemik yapıları gelişmemiş olduğu için proteinle başladık. Soya küspesi verdik. Günlük yarım kilo. Soya küspesinin dışında civciv büyütme yemi. Size söylemiştim diğer videomda da, enerjisi ve proteini gayet yüksek olan civciv büyütme yemi ile başladık. Ne kadar verdik? Yarım kilo soya küspesi 300 gramla başlamıştık. Ve daha sonra 1 kilo da civciv büyütme yemi verdik hayvanlara. Kalanını da kaba yemle, kapçık, pamuk kapçığı ve samanla destekledik. Kaba yem olarak destekledik, verdik.
Onun akabinde arkadaşlar 3 ay boyunca bu şekilde devam ettik. Hayvanlar proteinini aldıktan sonra 4. ayda artık normal besi yemine geçtik. Besi yeminde günlük 4 kilo besi yemi yani ve 2 kilo samanla bu hayvanlar doyuyor. Günlük maliyetleri şöyle söyleyeyim size 35 lira. Yani aylık 1050 lira bir hayvanın maliyeti var. 4 ay boyunca ne kadar yedirdik biz? 4 ayda 4250 lira para yedirdik her birine. 8'er bin liraya almıştık hayvanları. 4250 lira yedirdik. 12.250 liraya mal oldu. Şimdi arkadaşlar hayvanları tek tek size çekeceğim ve ilk işletmeye aldığımızdaki kilolarla şu andaki kilolarını kıyaslayacağım. Yeni tarttık hayvanları. İlk geldiğinde de biliyorsunuz ben tartıyorum. Şimdi baştan ilk videoda da izler aynı hayvanları birebir görürsünüz zaten. Şimdi arkadaşlar bu hayvanı biz işletmeye 7 Ekim'de aldığımızda şu hayvan 130 kiloymuş. Şu anda 270 kilo. Şöyle gösteriyorum. Yanındaki hayvan 125 kiloymuş arkadaşlar. Şu anda 265 kilo. Bir diğer hayvanımız <clears throat> 120 kiloymuş. 240 kilo. Bir diğer hayvanımız arkadaşlar. Şöyle çekiyorum tekrardan. 105 kiloymuş arkadaşlar bu danamız. 260 kilo. Ayın 14'ünde tarttık bunları. Şu hayvanımız arkadaşlar Carsa yerli tip. 103 kiloymuş, 255 kilo şu anda. Şöyle bir tane yine kırık hayvanımız var arkadaşlar. Bu da 110 kiloymuş, 280 kilo arkadaşlar. Diğer hayvanımız şöyle. Bu da 108 kiloymuş arkadaşlar. 285 kilo bu siyah danamız. Diğer küçükler vardı. Şöyle arkadaşlar. 90 kiloymuş. Pardon, 85 kiloymuş bu danamız. Şu anda 220 kilo canlı ağırlık. Yanındaki danamız 90 kiloymuş. Ve şu anda 230 kilo. Ve en son danamız 98 kiloymuş arkadaşlar. Şu anda 250 kilo. 4 ay sonunda arkadaşlar günlük canlı ağırlık artışı 1 kilo 230 gram canlı ağırlık artışı almışlar günlük. İşletmeye girdiklerinden itibaren aylık 37 kilogram canlı ağırlık artışı almışlar. Ve toplamda 2 ton 555 kilo. Yani 1074 kilo canlı ağırlıkla giren işletmeye hayvan 2 ton 555 kilo olmuş. Şimdi arkadaşlar kâra zarara geldiğimizde, yani et zamlanmadan önce %50 zamlandı. Zamlanmadan önceki fiyatları göz önünde bulunduracağız. Biz bu hayvanları 8'er bin liraya almıştık. Ortalaması, canlı ağırlık ortalaması hayvanların 107 kiloymuş. Şu anda ortalama canlı ağırlıkları 255 kilo. Yani biz o zaman da söylediğimiz gibi bu hayvanları 200-250 kilo yapıp işletmelere satacağız dedik. Kimsenin beğenmediği hayvanlar şu anda besi danası ve tüccarlar geliyor, gelmeye başladı. Ben şu anda satmıyorum çünkü piyasa bir belirsiz. Yani ne olacağı belli değil. Şu şekilde danalar 24-25 lira bugünkü piyasayla, ama biz bugünkü piyasayla kıyaslamayacağız. Şöyle en küçükleri bile 20-22 lira civarında. Yani o günkü piyasaya göre, sizi yanıltmak istemiyorum. O günkü piyasaya göre hesap yapıp yani 70 lira baskül aldık biz hayvanlarımızı böldüğümüzde 70 liraya gelmişti baskülü. Şu anda da 70 liradan çarpıp yedirdiğimizi çıkacağız ve kaç lira kar ettik onu gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar 2555 kilo hayvanlar bugün 70 ile çarptığımızda 2555 kiloyu 70 ile çarptığımızda 17.000, yani tanesi 255 kilo. 255 kiloyu çarpı 70 dediğimizde 17.850 lira hayvanın tanesi. Bugün baskül verdiğimizde bu hayvanlar 17.850 lira topluyor üst üste baskül. Yani o günkü piyasaya göre 70 liradan, şu anda 70 lira gibi bir fiyat yok baskül fiyatı. Çünkü et 150-160 lirayı gördü. Biz o günkü fiyatlara göre hesaplıyoruz. 17.850 lira para topluyor arkadaşlar. 17.850. 8.000 liraya almıştık bu hayvanları. Üst üste 8'er bin liraya gelmişti. 4250 lira yedirdik. 12.250 lira maliyeti bize. 12.250'den 17.850'yi çıktığımızda arkadaşlar 5600 lira hayvan başı, adet başı 5600 lira bir karımız var. Bugün <clears throat> yani 10 hayvanda 5600 çarpı 10 dediğimizde 56.000 lira. 56.000 lirayı da 4 aya böldüğümüzde arkadaşlar ya 60 bin lira olsa 15 14 bin lira. Aylığımız 14 bin lira. Yani bu şartlarda 14 bin lira aylık kazancımız var. Bugün sadece 10 hayvanda 14 bin lira, yani hepsini giderleri çıktığımız takdirde 10 tane hayvan baktığımız takdirde 10 hayvandan aylık kazancımız 14 bin lira. Ki tefe tüfe oldu, her şey yükseldi, et yükseldi. Bu durumda yükselişte bugünkü hesapla yaparsak tabii şu hayvanlar 22, 23, 25 lira civarı piyasada. Biz onu kayla almıyoruz. Sadece sizi yanıltmasın diye o anki fiyat şartlarında aldık. O anki fiyat şartlarıyla açıklama yapıyoruz. Ona göre kazancımız, net kazancımız 14 bin lira hayvan başı.
Bu işte gerçekten para var arkadaşlar. Yani alırken neye dikkat edeceğiz hayvanı? Daha ufak hayvan, kimsenin beğenmediği. Gördüğünüz üzere yani hayvanları ilk videoda da izleyebilirsiniz. Gerçekten de kimsenin beğenmeyeceği hayvanlar. Bugün şöyle gördüğünüzde hayvanlar gerçekten cam gibi çok güzel ki daha da olacak. Şu andaki halleri 255 kilo ortalama canlı ağırlık. Ve emek verdik, baktık, para kazandık. Bugün asgari ücretin 8,5 lira olduğu bir ülkede 14 bin lira aylık sabah 1 saat yemleyerek, akşam 1 saat yemleyerek gerçekten güzel bir gelir. 10 hayvanda bunu daha çok yaptığımızda 20 hayvan, 30 hayvan, 40 hayvan, 50 hayvan yaptığımızda tabii ki gelirimiz artıyor. Ama sadece işte hani parasal olarak düşünüp de arkadaşlar o şekilde girerseniz bu işe kesinlikle zarar edersiniz. Emek şart. Özellikle yani emeğimizi vermemiz lazım. Bir işi yaparken gerçekten sevmemiz lazım o işi. Biz sürekli içindeyiz. Giriyoruz, çıkıyoruz. Seviyoruz. Sevgi ayrı. Emeğimize sevgimizi de katıyoruz. İkisini bir arada yapıyoruz ve gerçekten para kazanıyoruz. Dediğim gibi 14 bin lira aylık kötü bir para değil. Fabrikaya girseniz sabah 6'da kalkıp akşam saat 7'de 8'de evinize geleceksiniz. Ve yoğun bir şekilde çalışarak o parayı kazanamazken 10 tane hayvan bakarak, damınız yeriniz müsaitse 10 tane hayvan bakarak aylığınız 14 bin liraya gelebilir. Evet arkadaşlar. <clears throat> Daha sonrasında bu hayvanların daha sonrasında bir de simenteller almıştım. Onların da kıyaslamasını çekip atacağım size. Onları daha sonra almıştık. Şu an onları göstermiyorum. Bu hayvanlarla ilgili bir video çektim. Bu hayvanlarda karımız bu arkadaşlar. Yani zarar kesinlikle yok. Emek harcadığımız sürece, baktığımız, ilgilendiğimiz sürece gerçekten bu işte çok para var. Bu videomdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.